E ben de şunu alalım ister misin? Bak ben yemem bu saatte biliyorsun. Hadi yata. Cemi bırakmışlar. Hey maşallah cephanelik varmış adamda. Bak bu M249. Bu tüfeklerle çok canımızı yaktı şerefsizler. Allah Allah. Bu ne ya? Çok sürer mi abi buranın işi? Vallahi bunu taramak epey sürer. Adem, sen bize üç beş gün ver. Ben bu silahların soy ağacını çıkartayım. Burada çok mevzu var. Tamam. Ben kaçtım o Size kolay gelsin. Beni mi özledin sabah sabah? Ha, aklım sende kalıyor. Rüyamda kimse bir şey yapmadı. Burada kendine çok dikkat et olur mu? Nereden çıktı bu? Ne demek nereden çıktı? Neler yaşadık? Sen de sırf bu yüzden geldin zaten. Ne biraz abla sözü dinle bir dikkat et tamam mı? Hani Gökçe diyorsan yani beni daha öldürecek kadar sinirlendirmedim onu. Furkan. Tamam abla ya. Yüzün gülsün diye söylüyorum. Tamam, dikkatli olacağım söz. Sen uzaktayken daha güvendeydin benim için ama şimdi seni de korumak zorundayım. Abla, çocuk değilim ben de. Çocuksun. Çok seviyorum seni. İyi ki benim ablamsın. Ben de seni seviyorum. Ama nasıl daha çok severdim biliyor musun? Ha, nasıl severdim anlat bakayım. Kahvaltımı şimdi buraya getirsen, simit, peynir falan sen buraya, bayağı yemek yemeye geldin değil mi? <laughs> Çok seviyorum seni. Ben de seni. Hayatım, işe gitmedin mi sen? Hastayım dedim hastayım dedin. Dünden beri bir tuhafsın hayatım ya. Hiçbir şey anlatmıyorsun da. Ne oluyor Özgür? Biraz düşünmeye ihtiyacım var Berna. Tamam da neyi düşünmeye ihtiyacım var? Söyle beraber düşünelim. Ne düşünüyorsun bu kadar? İşin içinden nasıl çıkacağımı düşünüyorum. Hangi işin? Timur seni yine istemediğin bir şey zorladı değil mi? Ben gidiyorum konuşuyorum ve hallediyoruz tamam mı? Dur. Dur tamam. Otur. Tamam anlatacağım. Ee hadi. Ben bir halt yedim. Başım büyük belada. bundan nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum. Timur şirkete çağırdı. İmzalamam gereken bir ton belge varmış vakıf için. İmza günü. akşam ne yapıyoruz? Bir araba falan mı kaçırsak? <laughs> yok, bu gece görev yok. Yani niye? Yine sıkıcı bir gece olacak. Yani sıkıcı ama güvenli. Her gece böyle maceralara atılamayız. Temkin elden bırakmayalım. Tamam. Bu Özgür, ilginç bir adam. Niye ki? Yani, göründüğünden daha fazlası var sanki. Bilmem. Yani, Özgür'e hiç o yönden bakmamıştım. Timur çok güvenir mi ona? Yok, Timur kimseye güvenmez. Ama sağ kolu ve sonuçta kuzeninin eşi. Yani, doğru aileden sayılır. O yüzden zarar verme potansiyeli daha az. Bence aile o kadar da zararsız bir şey değil Adem. Sen gene de Özgür'le ilgili bir şey sezersen... E ben sana haber veririm. Yok yani Özgür. Sen şimdi gittin Abdullah'la işbirliği mi yaptın? Yaptım tabii. Geleceğimiz için yaptım. Güzel. Timur bunu duyarsa ikimizin de sonu olur biliyorsun <laughs> değil mi? <laughs> Mesela tam da bu zaten Berna anlamıyor musun? Timur öğrenirse, Timur görürse, Timur ne düşünür, Timur ne der? Timur, Timur, Timur yeter artık. Özgür'ün ne hissettiğiyle, ne düşündüğüyle kimsenin ilgilendiği yok. Timur için yıllardır köpek gibi çalışıyorum. Elimde ne var? Bir hiç. bizim için yaptım Berna. Bizim için. Bıktım artık. Bıktım. Timur'un tepeden bakan küçümseyen tavırlarından bıktım. Ne kadar çalışırsam çalışayım beni ciddiye almayacak. Yıllardır pis işleriyle ben ilgileniyorum. Bekir kadar kıymetim yok. Niye Berna? Niye? Niye? İyi de hayatım. Abdullah mı çözecekti problemlerimizi? Ha? Daha iyi bir yol bulabilirdik. Bulduğum yol en iyisiydi. Bu kaza olmasaydı kendimi güvenceye almıştım bile. Oysa şimdi hem kozumu kaybettim. Hem de tehlikedeyim. Tehlikedeyiz Özgür. Asım grubuyla konuş, benim ağzımdan bir taziye yazsınlar, medyayla paylaşsınlar. Tamamdır Timur Bey. Bu arada Yasemin yoldadır. Vakıf dosyalarını imzayı hazırladı. Timur Bey, bu bir önceki imza gibi değil değil mi? Bu Yasemin Hanım'dan boşanmak için olan. Bekir, ben o konuyla ilgili kimse bir şey söylemeyecek, konuşmayacak demiştim. Hatırlıyor musun? Efendim? Evet. Güzel. Yasemin'den boşandım. Kimse bilmeyecek. Tamamdır. Avukatlara tekrar hatırlat. Abdullah'ın önümünün hassasiyetini. Eğer basın kurcalamaya çalışırsa hemen açıklama yapsınlar. Fırsat vermesinler. Ben avukatlarla tekrar konuşurum. Vakfın belgelerini getireyim. Günaydın Esip abla. Günaydın kuzum. Furkan dün gece de mi gelmedi? Yok, geldi de biraz geç geldi galiba. Hı. Günaydın. Defneler fenaydı vallahi. Biz dün gece de çıktık. Sen belli ki ev kuşu olmuşsun.